For me, it's a very good team. Uh, speak about weaknesses, I really don't don't like to go in that uh, direction. What I can say is that we prepare this game since since Sunday. We work uh, a couple of days, of course, not high intensity because we played a difficult match last weekend. But by the tactical point of view, we know what we want to, to do. We know what we want to try to do.
Mister Mourinho, uh, great to see you.
Just please, translation, please.
Translation, please. Güçlü yönleri olarak takım olmalarını söyleyebilirim. Takım halinde oynuyorlar ve bunun arkasında yapmış oldukları çalışmaları görebiliyorsunuz. İyi savunma yapıyorlar, önde baskıyı iyi yapıyorlar. Gerektiğinde geri Dolayısıyla bence çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Zayıf yönlerine e, değinmeyi tercih etmiyorum ama pazar gününden beri bu maç için hazırlanıyoruz. Birkaç günümüz oldu ki çalışmalarımızda da çok yüksek şiddetli çalışmalar yapamadık. Çünkü ligde zorlu bir maç oynamıştık ama en azından taktiksel olarak neler yapmamız gerektiğini ve neler yapmaya çalışacağımızı biliyoruz.
Yes, please.
Mister Mourinho, good to see you.
Thank you.
Um, uh, could you say something about your life in Turkey and how happy you are working now with Fenerbahçe uh, compared to the former clubs you had, of course, working on the highest platform? How is it now working in Turkey?
For me, it's not the highest platform because every club has its own objectives, its own targets. And when you embrace a club and a project and, uh, and a dream, you embrace. Uh, I cannot say that is more important for me to win the Spanish league with Real Madrid than to win the Turkish league with, uh, with Fenerbahçe. Mm, there is no difference. You embrace, you go with, uh, with everything. It's a big club. Um, it's a great country. Uh, there are things in Turkish football that I'm still learning, and some things that I'm still trying to live with it because I cannot change it. But uh, I don't regret my move uh, at all. I'm fully focused on, on what I have to, to do with the club.
Soru şu şekilde: Türkiye'de hayatınız nasıl gidiyor? Fenerbahçe'de ne kadar mutlusunuz geçmişte çalışmış olduğunuz kulüplere kıyasla? Çünkü geçmişte çok üst platformlarda çalıştınız. Şimdiki e, durumunuzu, mutluluğunuzu nasıl değerlendirirsiniz? Ben diğer çalıştığım kulüpleri de yüksek platform olarak ayırmam. Çünkü her kulübün hedefleri vardır ve bir kulübe geldiğiniz zaman o kulübün projelerini, hayallerini sahiplenirsiniz. Yani İspanya Ligi'ni Real Madrid'le kazanmak, Türkiye Ligi'ni Fenerbahçe ile kazanmaktan benim için daha önemli demem asla. Hiçbir fark yok. Çok büyük bir kulüp Fenerbahçe, harika bir ülke Türkiye. Türk futbolunda hala öğrenmeye çalıştığım bazı şeyler var veya değiştiremeyeceğim için onlarla yaşamaya, kabul etmeye durumunda olduğum şeyler var. Buraya gelme kararımdan hiç mi hiç pişman değilim. Tamamen kulüple yapmak istediklerime odaklanmış durumdayım.
Yes, please.
Hi, Jose.
Hello.
twenty years since you won the Champions League with Porto. I mean, do you do you think it's fair to say you've still got the same hunger and ambition to win trophies? Is that what brings you to Fenerbahçe rather than, say...
Yeah, twenty years that I won the Champions League with Porto, but two years that I won the Conference League with, uh, with Roma, and one year that I lost, lost the Europa League final with Roma too. So it's not like twenty years ago I had the ambition and now I don't have. I, I showed that in the past, in the past couple of years. And Fenerbahçe is exactly the, the, the opposite of, of no ambition, because Fenerbahçe has ambition, and the conditions to achieve the targets are very, very difficult. Are very, very difficult. And the Turkish people knows what I mean with, uh, with that. So I'm, I have the same fire, I have the same ambition. I still do my emotional things. I still get my yellow cards. Uh, <laughs> so a part of my looking, nothing changed.
Just is, is a trophy the priority this season?
Fenerbahçe wants to win trophies. In the Turkish uh, league, we have uh, good opponents. We have teams that are good teams. And we have also difficult circumstances that I'm not the right guy to speak about it because I just arrived a few months ago. These guys, they know much more than me because they are their whole life. In Europa League, uh, you look to the level of, of the clubs. The level is very high. Of course, with this format, strange format, with good things, with bad things, but one of the good things is that the Champions League teams are not coming uh, In twenty twenty-five, they are not coming. They don't drop from Champions League to Europa League. So these, these teams are the teams that start the competition and end the competition. But when you look to some names and to some potential, it's very, very difficult. But now we have eight matches, I would say now seven, to make the number of points that we need to go to, to phase two. And when you are in phase two, you think about phase three. But first of all, we need the points. I don't know how many we need. Um, I didn't figure out yet. I don't know. I don't know. I know that we have three. And I know that we need in these seven matches to make some, some more, if possible, starting tomorrow.
Soru şu şekilde: yirmi sene önce Porto ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştınız. Hala aynı açlıkta ve aynı hırsta mısınız? Ee, bu e, cevap şu şekilde. Evet, yirmi yıl önce Porto ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştım ama iki yıl önce de Roma ile Konferans Ligi'ni kazanmıştım. Bir yıl önce de Roma ile Avrupa Ligi'ni kaybetmiştim ama kaybettim derken de bu şekilde kaybetmiştim. Ama tabii ki yirmi yıl önceki hislerim, ha, hırslarım hala var. Şimdi de yok değil. Fenerbahçe'de hırsı olmamanın tam tersi bir kulüp, hırsları olan bir kulüp. Ama burada hedeflerimize ulaşmak için içinde bulunduğumuz durumlar çok zor. Türk insanı ne demek istediğimi gayet iyi anlıyor. Ben tabii ki içimde aynı ateşi, aynı hırsı hissediyorum. Hala aynı duygusal şeyleri yapıyorum. Hala sarı kart görüyorum. Yani dış görünüşüm dışında pek fazla değişen bir şey yok benim için. Fenerbahçe kupaları kazanmak için yarıştı, turnuvaları kazanmak istiyor. Ligde iyi rakiplerimiz var, iyi takımlar var. Zor şartlar var ama bu zor şartları konuşması gerekecek doğru kişi ben değilim. Çünkü ben buraya yeni geldim. Onlar daha iyi biliyorlar çünkü tüm hayatları boyunca onlar buradalardı. Aynı şekilde Avrupa Ligi'nde de seviyesi çok yüksek takımlar var. Bu yeni garip formatta hem iyi hem kötü şeyler var. İyi şeylerden bir tanesi Şampiyonlar Ligi'nden artık takımlar gelmiyor. Bu turnuvaya başlayan takımlar bu turnuvayı bitiriyorlar. Takım isimlerine baktığımız zaman gerçekten zor ve potansiyelli takımlar var. Önümüzde sekiz maç var. Şimdi tabii ki yedi maçımız kaldı. Biz ilk etabı geçmeyi umuyoruz. İkinci etaba geçtikten sonra üçüncü etabı düşünmeye başlarız. Şu anda bu yeni formatta kaç puan gerektiğini bilmiyorum. Bildiğim tek şey var, o da şu anda cebimizde üç puan var. Önümüzde yedi maç daha var ve bu maçlardan da puan almamız lazım. Umarım yarından başlayarak bunu başarırız.
Doruk Bey.
Doruk Tecimer, T R T Spor. Ee, Bir önceki soruda söylediği e, finalde Roma Sevilla finalindeki V A R hakemi Stuart Atwell'dı. Yarın da kendisi V A R'da görev alacak. E, Kendisinin yani maçın önüne geçeceğini düşünüyor mu ya da bu atama hakkında neler düşünüyor? Teşekkürler.
So, uh, in the previous question you mentioned a little bit about the Europa League final that you lost, and uh, tomorrow the V A R referee Stuart Atwell, he was also V A R referee in that final that you lost. Uh, what is your opinion about this appointment, if you would like to say something?
I think it's a normal appointment. The UEFA chooses the referees according to, to what Mister Rosetti and Mister De Cuypers uh, they decide. For me, it's not a problem. Uh, I, I believe in, in the honesty of, of the referees. I have bad memories. It was, uh, was a very bad day for them. It was a very bad day that influenced the history of a club, the fans, the coach, the players. And I don't forget. But I believe in the honesty of, of everyone in, in football. It was a bad day for them. And uh, tomorrow they are going to try to do the best they, they can. So I have zero problems with that. No problem at all.
Bunun normal bir atama olduğunu düşünüyorum. Çünkü UEFA atamaları yaparken Bay Rossetti ve De Cuypers'in e, yapmış olduğu atamalara göre belirliyor bu kararları. Benim için hiçbir problem yok çünkü ben dürüstlüklerine inanıyorum. Futbolun içinde olan insanların dürüstlüğüne inanıyorum. Tabii ki onlar o gün kötü günündeydi. Finali yönettikleri günde kötü günlerindeydi ve bir kulübün, hocanın, oyuncuların ve taraftarların tarihini etkileyen karar verdiler. Ben bunu unutmuyorum ama dürüstlüklerine inanıyorum. Sadece onlar o gün kötü günlerindeydi. Yarın da ellerinden geleni yapacaklarını biliyorum. Dolayısıyla bununla ilgili hiçbir problemim yok. Sıfır problem benim için.
Last question for our coach.
Hello, Mister Mourinho. You always seem to do well against Dutch coaches and Dutch teams. Is it your feeling as well that you, uh, well, normally you, you, you win those games, you almost never lose?
I lost.
Two times against Feyenoord.
Only?
Yeah, and in eleven games you won, or you uh, one draw, I think, and ten wins.
It's because my teams were uh, very good teams. I play against Ajax with Real Madrid, no?
Yeah, yeah, yeah.
I think four times. Uh, you expect to win. So I don't think it's about me. I don't think it's about Dutch football. I think it's about the potential of uh, the potential of the teams. But it's, it's always difficult. I don't remember easy one.
Maybe one Ajax Real Madrid was easy. A part of that, I don't remember. I don't remember easy one. Ah, Man United Ajax was also easy in the final.
Yeah, yeah, the final.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
A part of that is always difficult. Always difficult.
Yeah.
And I just lost recently against Feyenoord. So,
But is it true that you like playing against Dutch teams with Dutch tactics? Is that something you, you like playing here?
no, it's difficult.
Yeah. Mm.
It's difficult. I like when I win. <laughs> When I lose, I don't like.
Of course.
But it's difficult. They, they are organized. They play well. They are technically they are uh, they are uh, top level in uh, in Europe. Uh, their feel is uh, they have lots of of qualities, and especially when they are at home, the fans, uh, the atmosphere, everything is is positive. It's difficult. It's difficult. If you ask me, we got Twente and A Z in this group, and both uh, away.
Mm-hmm.
If you ask me, I was very happy with. I was not very happy with. Not even happy that the airport is one hour away.
Mm-hmm.
But it's always difficult.
But finally, do you regard Twente as a typically Dutch team, the way they play?
They have, they have Dutch qualities, but they have also some pragmatism.
All right.
They know how to defend, and they know how to, to bring the block low and to be and to be compact and to close uh, well and to wait for counter-attack. I think there is a certain doses of pragmatism in the team that made the team a very good team. They they finished last season third, I think, in, in the league. Um, against Slavia Prague was a very difficult tie. I played Slavia last season, and I know they are a very good team that people probably they don't think they are as good as they are. So I think I think Twente is a good is a good team.
Thank you.
Soru şu şekilde: Hollanda takımlarına karşı çok başarılısınız. İki kere kaybettiniz, on tane galibiyetiniz var. Genellikle Hollanda takımlarına karşı kazanıyorsunuz. Bununla ilgili bir şey demek ister misiniz? Kazanıyorum. Geçmişte o maçları kazandım çünkü iyi takımları çalıştırıyordum. Ajax'a karşı dört defa oynamıştım Real Madrid'deyken ve öyle bir eşleşmede zaten kazanmayı beklersiniz. Dolayısıyla bunun benimle bir alakası yok veya Hollanda takımları olmasıyla bir alakası yok. Sadece takımların potansiyeliyle bir alakası var ki o eşleşmelerde zordu, kolay olmadı. Sadece bir tane Ajax Real Madrid e, maçı kolaydı hatırladığım. Bir de Manchester United Ajax finali kolaydı. Onun dışında oynamış olduğum hepsi zordu ki daha çok yeni Feyenoord'da kaybettim.
Yarın da zor olacak diye düşünüyorum. Benim için Hollanda takımlarına oynama, Hollanda takımlarına karşı oynamaktan hoşlanıyor musunuz diye sorunun devamı geldi. Ben kazanmaktan hoşlanıyorum, kaybetmekten hoşlanmıyorum. Hollanda takımları her zaman zor, çok organizeler, çok iyi oynuyorlar. Teknik anlamda çok üst düzeyler, çok kaliteliler. Özellikle evlerinde oynadıklarında, taraftar desteği olduğunda bu maçlar çok çok zor oluyor. Bu, bu sene hem Twente hem A Z ile eşleştik grup içerisinde ve ikisiyle de deplasmanda oynayacağız. Eğer bana bu durumdan mutlu musunuz diye sorarsanız hayır değilim. Sadece havalimanının bile buraya bir saat uzak olması bizim için bir zorluk. Hollanda takımlarının kendi kalitesi oluyor. Aynı zamanda bir pragmatizmi de oluyor. Yarınki rakibimiz savunmayı çok iyi biliyorlar. Gerektiğinde geriye çekilmeyi çok iyi biliyorlar. Kompakt bir şekilde beklemeyi ve kontra ataklara çıkmayı çok iyi bir şekilde biliyorlar. Belli bir dozda pragmatizme sahipler. Bunu iyi yapıyorlar. Geçen sene de ligi sanırım üçüncü bitirdiler. Slavia Prag'la eşleşmişlerdi, oynamışlardı ki Slavia Prag takımı da gerçekten çok iyi bir takım. Sanılandan çok çok daha iyi bir takım. Ben de yarınki oynayacağımız Twente maçının çok iyi bir takım olduğunu söyleyebilirim.
Thank you, coach. Thank you. We will continue with our player Jayden. Eh, there is no interpreter, I think. Dutch tercüme var mı? Tamam, buyurun.
Ja, denk het wel. Beter toch?
Tamam, Sara, müsaade.
Tamam.
Please.
Thank you so. Yeah.
Jay, first general evaluation about the game, then we get the questions.
Me, I need to talk.
Yes, use general evaluation.
Okay. Yes.
Evet, Jayden Oosterwolde de açıklamalar yapacak Twente karşılaşması öncesi değerli izleyenler. Tekrar hatırlatalım, mücadele yarın deplasmanda oynanacak ve karşılaşma da saat yirmide başlayacak. Galatasaray, Galatasaray'ın da biraz sonra basın toplantısı düzenlenecek değerli izleyenler. Okan Buruk'un yanında da Gabriel Sara olacak birazdan. R F S ile